Oh.
Günaydın.
Günaydın. Hayırdır Gümüş? Sabahın bu saatinde?
Ee, yetiştirmem gereken işler var da o yüzden biraz erken çıkayım dedim.
Sen bu iş için çok emek verdin. Ama merak etme, karşılığını mutlaka alacaksın çocuğum. Tatile gidemediğinize ben de çok üzüldüm. Sonra gidersiniz. Hatta belki hep beraber gideriz. E, Engin'le mi buluşacaksınız?
Ha, Engin'le buluşacağız.
Selamlarımı ilet. O senin için büyük şans.
Baş üstüne.
Ben bu ortaklıkta umut görüyorum. Göreceksin bak, başaracaksın.
İnşallah Şeref anne.
İhaleyi aldık.
Hı.
Sen de ona göre fiyakalı bir iş hazırladın değil mi Cevdet?
Hem de en fiyakalısından abi. Bu seferki iş çok büyük. Buradan malı yollayacağız Hollanda'ya. Oradan da tırlara hapları koyup gönderecekler bize. Kârımız ikiye katlanacak.
Çok da tehlikeli değil mi bu?
İşin lezzeti orada abi. Şadoğullarını bu yüzden istedim ya zaten. Gümrükte bile itibarı var şirketin. Yıllarca adları hiç, kanunsuz hiçbir işe karışmamış.
Biz buna güvenip sallamayalım. İyi organizasyon yapmak gerek. Berk'le bizim tırcılar anlaşma imzalamışlar mı?
Yok. Bir terslik olmaz değil mi? Adamlar tırların zulalarını hazırladılar, senin olanı bekliyorlar.
Yok. Ondan yana sıkıntın olmasın. Onlar Portekiz'deki şirketle olan anlaşmayı bekliyorlar. Mehmet Efendi elini çabuk tutarsa bizim için iyi olur tabii.
Çok uzar mı sence bu imza işi?
Bu hafta içinde sonuçlanır. Hadi Cevdet yesene. Şimdilik burayla idare et. Şu Hollanda işi olsun. Kahvaltıya Miami'ye gideriz artık. <laughs>
Defneciğim. Bak kızım, dün akşam konuştuklarımızı evde kimseye söylemek yok, tamam mı canım? Özellikle de büyük dedeye.
Ama bu yalancılık sayılmaz mı?
Ah güzelim, kimse üzülmesin diye söylemiyoruz. Bu yalancılık sayılmaz, tamam mı canım?
Heh Pınar. Bahar'ı gördün mü ya?
Ee, ne oldu ki?
Bütün gece bekledim. Aradığımda hanımefendi açmayıp mesaj attı iki dakika sonra geleceğim diye. İki dakika sana oldu iki bin saat. Hala yok, hala yok. Meraktan çıldırttı beni ya Pınar.
Demek ki operasyon başarıyla tamamlanmış. Hala gelmediğine göre.
Yani o adamla mı kaldığını ima ediyorsun Pınar?
Aa, inanmıyorum, kıskandı ya. Oğlum kocaman adam oldun be.
Pınar benim bir tane ablam var. Seksenime de gelsem yine kıskanırım, yine kıskanırım. Ne var bunda?
Beni güldürdün ya, Allah da seni güldürsün.
Gül gül.
Defne, sevmedin mi yumurtayı çocuğum?
Yok büyük dedeciğim. Çok sevdim, bitireceğim hemen.
İyi aferin, hadi bakalım. Onur nerede Pınar?
Aa, bizim Ulus'taki evde. Şu yeni ihaleden dolayı çok çalışıyor ya, zaman kazanmak için orada kalıyor dedi.
Olmaz öyle şey.
Günaydın.
Söyle evine gelsin.
Günaydın.
Günaydın.
Aa, senin ne işin var burada?
Günaydın. Günaydın dede.
Günaydın.
Gitmediniz mi siz?
Gidemediler maalesef. Gümüş çok yoğun. Bugün de sabahın köründe çıktı gitti.
Tekstil sektörünü kurtaracak benim karım. Çok çalışıyor.
Kızcağız sadece gerekeni yapıyor. Kendini paralayıp bir şey yarattın mı ondan kolayca vazgeçemezsin. Sonuna kadar çabalarsın. Mamafi siz anlamazsınız tabii. Çünkü ne yoktan bir şey var ettiniz, ne de emeğinizin battığını gördünüz.
İkisi de sıradan olmalı. Ya belki de birbirine aşık iki kişi. Ama gerçekten aşık, sevgili yani.
İlginç olabilir bu.
Ya gerçek olsun, inandırıcı olsun, samimi olsun yeter.
Merak etmeyin Gümüş Hanım. Kaygınızı anlıyoruz. Bu sefer sözünüzden çıkmayacağız. Oo, saat kaç olmuş? Hadi önce güzel bir yemek yiyelim. Ardından da reklam ajansına gidelim. Çok acıktım ben. Bana anlattıklarını onlara da anlatman lazım. Hadi hadi.
Ben gelemem Engin.
Anlamadım.
Çok önemli bir sözüm var ve mutlaka gitmem lazım.
Ee, reklam ajansı ne olacak? Onlar hafta sonu çalışmazlar Gümüş. Özel randevu aldım.
Ben sana ayrıntılarıyla anlattım. Zaten hepsi bu dosyada da yazılı. Gerçekten gelemem.
Sen miydin?
Evet hanımefendi. Ağaç ettiniz kardeşinizi ya.
Sana inanamayacağın haberlerim var. Hadi azıcık geç gidişe.
Ne haber abla, söylesene.
Yok öyle hemen.
Benim işim bitti, yoldayım Mehmet. Bir yere ayrılma, tamam mı? Ay sen misin hala? Ay kusura bakma, Mehmet'le buluşacağız. Geç kaldım o sandım.
Anladım tatlım. Ben de seni şu yemek işini ayarlayalım diye arayacaktım.
Ya özür dilerim hala ya. Arayacaktım seni. Kusura bakma ne olur.
Önemli değil, önemli değil. Ne zaman müsaitsiniz? Biz yarın akşam uygunuz mesela.
Tamam, Mehmet'e de sorayım. Ararım ben seni.
Tamam o zaman.
Tamam.
Haber bekliyorum senden. Ha Gümüş, Pınar'lara da haber vermeyi unutma.
Pınar'ların gelip gelemeyeceğine söz veremem ama biz geliriz hala. Tamam?
Tamam canım, görüşürüz.
Görüşürüz. Mehmet.
Ah.
Çok özür dilerim ya. Yine geciktim.
Aman neyse ki geldin. Yalnız biraz daha gecikseydin umudu kesip yanımdan geçen ilk kızla sinemaya gidecektim.
Bak bak bak.
Evet.
Halam aradı demin. Sana sormadım ama yarın uygunsun değil mi? Halam hep birlikte yemeğe çıkalım diyor.
O adamla mı çıkacağız?
Hmm.
Ee, ya ben bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum Gümüş.
Niye?
Ya en azından boşanmalarını beklememiz lazım.
E çok az kaldı zaten. Halam çok üzülür Mehmet. Sana değer verdiği için seninle tanıştırmak istiyor, ne olur.
Tamam. Pes ettim.
Ne zamansa bu yemek gidelim. Ha yalnız unutma. Sen bu kadar ısrar ettiğin için kabul ediyorum.
E nereye gidiyoruz rehber bey?
E madem Paris'i ayaklarınızın altına seremedik, biz de İstanbul'u sereriz.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Hadi. Ustacığım bize iki tane yarım ekmek veriyorsun. Şöyle güzel kızarsın, tamam mı?
Tabii beyim, hemen.
Ay.
Ustacığım.
Efendim Engin.
Soğan.
Hayır o değil. Diğer dosyada. Ya bak orada bir liste var. Ha orada yazıyor işte. Tamam sağ olasın, sana da kolay gelsin.
Soğan olmasın.
Mehmet bak kapattım telefonu. Kızma.
Tamam.
Aa bak, balık ekmek.
Getir. Eyvallah. Ne kadar borcumuz?
Ee, ikisi beş yeter.
Ha? İşte balıklarımız.
Bak misafirlerimiz var. Ver bakayım sen onu bana. Al bakalım.
Sen de ister misin?
Ay şunlara bak.
Sen de aç mısın?
Teşekkür ederim.
Su gibi olmuş.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Hadi çocuklar. Ee, gitti balıklar.
Ay ne aç gözlüsün ya. Alırız yine.
Bize iki balık daha.
Hemen beyim.
Yarım şöyle güzel pişsin.
Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Bakalım nereye gideceğiz? Hadi bakalım şuradan bir taksiye binelim.
Tamam canım.
Dur. Dur.
Mehmet dolu o.
Ya dursana. Ya neden durmadı şimdi bu?
Hayatım bu saatte zor buluruz. Vardiya saati ya. Bulamayız şimdi.
Vardiya saati mi?
Ha?
Yoksa benim karım benden gizli geceleri taksicilik mi yapıyor?
<laughs> Ne alakası var be? Canım ehliyetim olmadığı için taksicilerle samimi oldum.
Ha?
Minibüse binelim.
Minibüse mi?
Evet. Taksi bekleyeceğimize baksana hepsi dolu. Ne var ki bunda?
Gümüş.
Ha.
Ben hayatımda hiç minibüse binmedim.
E tamam işte bir değişiklik olur. Tamam mı? Hadi ıslandım ben.
Tamam.
Hayırdır Bahar? Niye beni bu kadar güzel bir yere getirdin bakayım?
Sana böyle bir haberi o salaş barlardan birinde veremezdim. O yüzden enişte.
İyice meraklandım. Söyle hadi. Yoksa Mehmet'le ilgili yeni bir açık mı buldun?
Hayır enişte. Öyle bir şey değil.
Enişte, ben evleniyorum.
Ne? Anlamadım.
Emirgan'dan geçiyor mu?
Parasını verecek misin abi?
Tabii ki vereceğim ya.
O zaman geçer abi.
Ne kadar?
Bir iki yüz elli.
Hele şimdi böyle bir karar çok yersiz. Tam Mehmet'i çökertmeye bu kadar yaklaşmışken.
Benim evlenmemin Mehmet'le ne alakası var enişte? Planımızda hiçbir değişiklik olmayacak ki.
İnanmıyorum ya.
Tabii ki olacak. Sence Mehmet Fikri başka bir adamın soyadını taşıyan birini şirketin başına getirir mi hiç?
Bahar, Bahar, sana inanamıyorum Bahar.
Ne oldu Mehmet? Mehmet? Ne oldu ya?
Bahar'la Tarık Bey baş başa yemek yiyorlardı.
Emin misin onlar olduğuna?
Aptal insan ya. Bizi çökertmeye çalışan insanla beraber şu anda.
Mehmetciğim sakin ol ya. Sen demiyor muydun Bahar enişten büyüttü diye? Minnet bağı var, Bahar'ın kopamıyor demek ki.